Ben bir aytendir tutturmuşum. Oh, ne iyi! Aytenle içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel! Hoşuma gitmiyorsa rengi denizleri, biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıldığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanında Gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Bunu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Bunu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.